Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda eğitim ile ilgili son gelişmeleri ve kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de alım ilanlarından ve son gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet arkadaşlarım, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı bir Mart'tan itibaren sınavların okulda yüz yüze yapılması kararını almıştı. Bu kararın pandemi döneminde riskli bulunması öğrenciler tarafından sık sık sosyal medyada gündem oluyor arkadaşlar ve milyonlarca tweet atılıyor. Şu anlık bile Twitter'da gündem olan öğrenciler sınavların ya iptal olmasını ya da olmasa da şimdilik ertelenmesini istiyorlar. Bu konu ile ilgili yakında bir resmi açıklama bekliyoruz arkadaşlar. Bir gelişme olursa anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi bir bakalım arkadaşlarımızın attığı mesajlara, e, Twitter'da gündem olan konulara. Liseliler saat yirmi birde Zoom'da toplanacağız. Ee, arkadaşlar bakın, Zoom toplantısı oluşturmuş arkadaşlarımız. Birkaç tane mesaja birlikte bakalım. Bazı kahramanlar pelerin takmaz. Ee, bakanım bugünlere yönelik olarak gençlerin hatırlayacağı o güne kadar o kadar dille, dile getirdik ama M E B bir türlü bizi duymadı olacak. Bir tane arkadaşımız <laughs> Pinokyo, bu yaz tatili serin bir yerlere gitmeyi düşünüyorum. Mesela Morg diye bir paylaşım yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar biz siz öğrenci arkadaşlarımızın her zaman yanındayız. Desteklerimizi esirgemeyeceğiz sizden. Ee, her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hoşça kalın.